Köprüköy. <clears throat> Kalyon'dan aşağıya doğru yaklaşık bir 7-8 kilometre. Bakalım, turluyorum. Aşağı plajı bulmaya çalışıyorum. Güzel, doğası güzel. Kimse yok. Derin. Balık yok orada. Ot da yok. Bakalım şansımızı türbenin orada deneyeceğiz. Akü denemek için çıktım. Bakalım ne kadar gidecek. Araba önden gitti zaten. Bakalım akü kaç kilometre götürecek. 34 DBS Discovery 74 amper Varta. Kaç saat bakalım bize olanak sağlayacak. Onu deniyorum. Buradan da tüm avcı arkadaşlara selamlar olsun. Oltası suda olan herkese rastgele. Sadece test etmek amaçlı. Bakalım kaç dakika boyunca bizi götürecek, kaç kilometre yol yaptıracak. 5. vites gidiyorum. Ürünü satın alacak arkadaşlar da umarım faydalı bir bilgi olur diye düşünüyorum. Güzel. Aşağıyı buldum. Yaklaşık 6-7 kilometre. Kalyon'dan çıkmak üzereyim. Bu arada bir tane de balık aldım. Onu da çekmedim. Evet, karşıda avcılar var. Şimdi arkadaşlar, iyi akü lazım ya. İyi akü lazım. Ben bunu anladım. İyi akü alacaksınız. Sıkıntısız şekilde kullanacaksınız, gideceksiniz. Sırtta bir şey yok.